Herkese merhaba. Bunu Benden Dinle kanalına hoş geldiniz. İyi dinlemeler. Kazan doğurdu. Günün birinde Nasrettin Hoca komşusundan ödünç bir kazan istemiş. İşi bitince de kazanı geri götürüp vermiş ama kazanın içinde bir, te, bir de tencere yerleştirmiş. Komşusu kazanın içinde tencereyi görünce şaşırmış. Bu nedir hoca? Nasrettin Hoca gülümseyerek adamın yüzüne bakmış. Ne olacak? Senin kazan doğurdu. Adam hiç karşı çıkmadan kazan, kazanla tencereyi almış. Aradan bir zaman geçtikten sonra hoca yine aynı komşusuna gidip kazanı istemiş. Komşusunun yüzü gülmüş. Belki bizim kazan yine doğurur da bir tencerem daha olur diye geçirmiş işin içinden. Geçirmiş ama bir gün beklemiş, iş kazan gelmemiş. İki gün beklemiş, kazan gel, kazan yine gelmemiş. Üçüncüsünde gidip Nasrettin Hoca'nın kapısını çalmış. Hoca komşusunun kazanı istediğini görünce vallahi komşu der. Söylemeye dilim varmıyor ama senin kazan sizlere ömür. Adamcağız aman hoca bu ne biçim söz? Kazan ölür mü hiç? Deyince hoca da adama cevap vermiş. Bre adam, kazanı doğurduğuna inanıyor, inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.